İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Olacak O Kadar televizyonu haber merkezinin hazırladığı haberleri izliyorsunuz.
Olacak O Kadar ailesi çok değerli bir ferdini kaybetti sayın seyirciler. Yaşamı boyunca kalbi tiyatro için atmış sevgili arkadaşımız Tekin Siper'in kalbi yine tiyatro sahnesinde durdu. Yaptığımız her programda, çektiğimiz her filmde, oynadığımız her oyunda anısı bizimle birlikte olacak.
Hadi lo, sıra sizdedir.
Sen yine her zamankinden mi içeceksin Melo?
Yok lo, bu bölmeniz. Ben alışmışım, Chivas Regal olmasa içemeyem. Do you understand me?
Bilmem mi kurban, beni de öldürseler ağzıma Dom Perignon'dan başkasını koyamam.
Diplomaside mektup krizi yaşanıyor sayın seyirciler. Devlet büyükleri Amerika'ya postalanacak mektup konusunda postu iyice serdiler.
Evet. Şöyle şöyle kaldı. Abisi. Abisi. Ha abisi. Canım. Yanındaki. Canım. Evet.
Yahu adamın üstüne battaniye örtmeseydiniz ayıp.
Aa, ayıp değil canım, gerekli. Sonra üşütür de hasta olursa ne yaparız? Maazallah. O mu?
O da doğru da ne yapsak, başka zaman mı toplansak?
O bana siz konuşup benim fikrimde birleşin dedi. Evet, ben gündemi açıyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Çek abi.
Neyi ne yapıyoruz ya?
Savaşa giriyor muyuz, girmiyor muyuz?
Efendim Amerika'ya soralım, bakalım o ne diyor. Ha abisi, Amerika. Yut, unutma yut.
Biz bilmiyor muyuz ne istediğimizi ya?
Bence girsek iyi olur. Bir koyup üç alırız.
Hatırlarsanız bir keresinde 3 koyup bir almıştık. Ayıp olmuştu, affedersiniz.
Bence başbakana sorsak iyi olur.
Efendim? Uy, uy, uy. Gel.
Uyandıralım.
Yok, uyandırmayalım. Yadırgar, tuhaf tuhaf konuşur.
Bir süre bekleyelim, kendine gelsin.
Çok beklersiniz. Uzun vaktimiz yok. Biz bekleyene kadar savaş olur biter.
Ya o savaşa girecek miyiz, girmeyecek miyiz?
Girebiliriz de girmeyebiliriz de. Bunu Amerika'ya sormak lazım. Bakalım ne istiyorlar, değil mi? Üs mü lazım? Asker mi lazım? Borcumuzun ne kadarını silecekler? Bunları şöyle lisanı münasiple onlara bir sormamız gerek. İçinizde lisan bilen var mı?
Ne olacakmış lisan?
Bush'a telefon açıp sorsun birisi. İngilizce bilen biri. İçinizde İngilizce bilen var mı?
Esasında bilir de şimdi uyanacak, İngilizceyi hatırlayacak.
Ya mail atalım. Açın bilgisayarı 3 saniye sonra orada.
Mail olmaz yahu. Hacker'ı var, bokırı var. İçimizden biri uçağa atlasın gitsin sorsun.
Uçak olmaz abicim. Amerika vize vermiyor. Bir de uçak seferlerini iptal ettiler, geç kalırız.
Ah buldum. Reha Muhtar'a konuk olalım. Canlı yayında Amerika ne isterse onu yapmaya razıyız diyelim. Nasıl olsa Amerika'da seyrediyordur değil mi?
Televoleye çıkalım.
Mektup yazın.
Vay canım, aklından bin yaşa. Mektup yazalım. Kalem kağıt bulun, mektup yazalım.
Aramızda İngilizce yazabilen var mı?
Ay ben İngilizce yazabiliyorum ama birinin söylemesi lazım. Çünkü İngilizce düşünemiyorum.
Ya ben İngilizce düşünüyorum ama birinin Türkçe'ye tercüme etmesi lazım.
Lan hepiniz sallıyorsunuz. Ver şuradan kalemi kağıdı bana abicim. Ver abicim. Dear, dear President Bush. Sevgili Bush. Bir şey mi istedin abicim? Ha, hükümet ne demekti abi? Türk hükümeti yani biz.
Ya sen de bilmiyorsun. Bir tercüman çağıralım.
Tamam. Leyla Hanım bakar mısınız lütfen?
Beni mi emretmiştiniz efendim?
Evet Leyla Hanım. Yazın lütfen, bir mektup yazacağız. Sevgili W, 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 W Bush. George Bush. Bizim de bildiğimiz gibi bir savaşa girmek üzeresiniz.
Mektubun ucunu yakın.
Bells, jingle bells, jingle jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle all the bells.
Junior, Junior Bush.
Yes.
Size bir şey gelmiş efendim.
What?
Araştırdım, mektup diyorlarmış.
Mektup, mektup, mektup. A letter.
Yes.
Ay, yıllardır almamıştım. Nereden gelmiş?
Sevgili Bush, selam kelam. Babanız nasıl? Anneniz nasıl? Kız hala içiyor mu? Biz iyiyiz, sağlığınıza duacıyız falan.
Çocuğum, Türkçeyi bırak, İngilizce mealini anlat şunun. Ne istiyorlarmış?
Efendim özetle siz ne istiyorsanız onlar da onu istiyorlarmış.
Tüh ya, niye o zaman söylememişler bunu? O zaman söyleselerdi şimdi her şey başka olurdu. Ha, bu Türkler de bir tuhaf yani.
Bilmem efendim. Anladığım kadarıyla söylemeye çalışmışlar ama mektup yazmaları büyük bir hata. Mektubu Türk PTT'sine vermeleri WW hata olmuş.
Doğal afetlere karşı okulları koruma yarışına giren yetkililer yıllardır süren eğitim depremi karşısında çaresiz kalıyor sayın seyirciler.
Ya her hafta bir şeyler istiyorlar ya. Olmaz ki bu kadar.
Efendim gece de 6 resim verdim, gene istiyorlar.
Kaç saattir bekliyoruz bunu?
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Efendim biz İstanbul Üniversitesi Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırmaları Enstitüsü öğretim üyeleriyiz.
Oh, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz, buyurun.
Teşekkürler efendim, hoş bulduk.
Sebebi ziyaretiniz?
Efendim biz okullar depreme dayanıklı mı diye bir araştırma yapıyoruz.
Bu araştırma kapsamında sizin okulunuzda test etmeye geldik.
Hiç gerek yok efendim. Biz test ettik. Bizim okulumuz 9 şiddetindeki bir depreme bile dayanıklı.
9 şiddetinde mi?
Aynen öyle.
Peki nasıl test ettiniz?
Çok kolay efendim. İsterseniz sizin huzurunuzda bir kez daha deneyelim testimizi.
Deneyelim efendim.
Hay hay. Sevgili veliler, okulumuzun ana sınıfları için gerekli olan malzemeyi veriyorum. 12 adet renkli kuru boya, 12 adet renkli pastel boya, 12 adet renkli keçeli boya, üçer adet el işi kağıdı, her renkten birer adet fon kağıdı, 4 renk oyun hamuru, 2 adet Avrupa resim kağıdı.
Ya her hafta bir şey istiyorlar ya. Olmaz ki bu kadar.
Bir dakika. Bir adet karton klasör, bir adet telli dosya, bir adet ucu küt makas, 2 adet yapıştırıcı, bir adet büyük boy boyama kitabı, bir top çizgisiz kağıt, bir top da fotokopi kağıdı olacak. Bitmedi, bitmedi. Her renkten ikişer adet karton kağıdı, bir adet sulu boya, iki adet sulu boya fırçası, bir büyük boy selobant, bir kutu ataş, bir kutu toplu iğne, bir kutu beyaz etiket, bir adet
Ya her hafta bir şey istiyorlar ya. Olmaz ki bu kadar.
Efendim gece altı resim verdim, gene istiyorlar.
Kaç saattir bekliyoruz bu ne kardeşim ya?
İki ikametgah istediler, bilmem ne istediler.
2 adet kurşun kalem, silgi ve kalem tıraş, bir adet zeka geliştirici oyuncak, 2 adet hikaye kitabı, ayrıca kayıt için 500 milyon lira rica edeceğim. Ay! Bakın, sadece anaokullarına kayıt şartlarını okudum. 7 şiddetinde deprem oldu. Ortaokulları okuduğum zaman 8, liseleri okuduğumda da 9 şiddetinde deprem oluyor. Devam edeyim mi?
Hayır, hayır, hayır. Hayır efendim, hayır, inandık. Müsaade edin de biz gidelim. Bu okullar, bu eğitim sisteminin yarattığı depremlere dayandıktan sonra doğal depremler vız gelir.
Kıyak emeklilik sesi, koltuk sesi ve menfaat sesine aşırı duyarlı kulaklar vatandaşın sesine duvar oluyor sayın seyirciler.
Evet sayın seyirciler, şu anda bir göçüğün yanında bulunmaktayız. Bu aralar deprem olmadı. Buralardan metro da geçmiyor. Öyleyse bu göçük nasıl oluştu? Bu bilinmiyor. Fakat göçüğün altında mahsur kalanlar olduğu biliniyor. Evet, gördüğünüz gibi iki akutçu yanımızda, kendilerinden detayları alacağız. Sayın akutçular, içeride acaba kaç kişi olduğu biliniyor mu?
Henüz tespit edilmedi ancak çalışıyoruz.
Birazdan sivil savunma ekipleri de burada olacak. Toplam 75 kişi kurtarma işine girişeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi...
Sesimi duyan var mı?
Sesimi duyan var mı?
Sesimi duyan var mı?
Sesimi duyan var mı?
Vardır. Ne bağırıyorsun lan?
Korkma, seni kurtaracağız.
İçeride başka kimse var mı?
He, vardır.
Kaç kişi?
9, 9.
Merak etme.
Bırak! Bırak!
Ulan Sıdıka, gözün çıkmıyor. Ulan ne tutturuyorsun elin herifiye koluyu?
Vallahi ben kuyruk sallamamışım Mahmud'um. Ne tutuyorsun lan kolumu? Ayı!
Yahu biz sizi kurtarıyoruz.
Ne oluyor lan Mahmut?
Bizi kurtarmaya gelmişler Seyfi dayı.
Hükümet bizi kurtarmaya mı gelmiştir alo? Bilo, Haso, Cilo, kaçın! Hükümet bizi kurtarmaya gelmiştir. Kaçın lo!
Ne oluyor kız Sıdıka orada? Bilmiyorum Hatice teyze. Bu herif tutturmuştur seni kurtaracağım diye ya.
Yahu kardeşim bir dakika, siz göçük altında kalmadınız mı?
Yo, bura bizim evimizdir.
Hayda, niye doğru dürüst bir evde oturmuyorsunuz kardeşim?
Senin kiralardan haberin yok galiba. Ekonomik kriz olmuştur, kocamı işten çıkartmışlardır. Dolar artmıştır, ev sahibi kirayı dolara çevirmiştir. Aha, okuldan para istemişlerdir, çocuk okula gidememiştir. Bu deprem göçüğü değildir, anam hükümet göçüğüdür. Siz bize yardım etmek istiyorsunuz mu?
Tabii.
Gel hele benimle. Siz bundan sonra göçüğe değil, Ankara'ya doğru bağırın, Ankara'ya doğru. Sesimi duyan var mı lan?
Seslerini duyan var mı? Seslerini duyan var mı? Seslerini duyan var mı?
Kadınların çektikleri çile bitmek bilmiyor sayın seyirciler. Üstelik o kadın bir de dul olunca herkese kul olması bekleniyor.
Dul bayan, dul bayan, dur yoksa karışmam.
Karışma da yoluma gideyim.
Ya senin gibi güzel bir dula, böyle güzel bir bayana yakışır mı yalnız yatmak? Gel mercimeğe fırla verelim ona.
Bırak Ali amca, bırak da yoluma gideyim ya.
Uy, Ali amcan yesin seni. Yavru oh.
Heh. Kız, senin herif bu dul karının etrafında dolanıp duruyormuş.
Aa, ne yapıyor ki ne kız?
Vallahi orasını bilemeyeceğim. Onu senin herifine soracağım.
Vay kahpe vay.
Kahpe kız böyle gözlerini fıldır fıldır döndürüyormuş heriflerin etrafında. Yüreklerini hop hopturup hop kaldırttırıyormuş. Kahpenin gözleri güzeli ya.
Komşu ne tarafa?
Merhaba Hulusi Bey, eve gidiyorum.
Ben de eve gidiyorum. Bak evler yan yana olur ha şaşırır, ben de sizin eve gelirim. E sen hoş dul bir kadınsın. Ben de güçlü kuvvetli bir erkek, belki bir şeyler yaparız ha. <laughs>
Senin gibi güzel bir dula böyle yolda yürümek yakışır mı hayatım? Ayaklarına yazık. Gel benim arabama bin, öne otur.
Öne sen otur.
İşte böyle ağalar. Bu karı kızışmış. Çok tehlikeli.
Vallahi geçenlerde bana da asıldı. Yolda gidiyordum, dedi ki bu mercimeklerin hali ne olacak dedi. İmalı imalı bu mercimekleri fırına verelim dedi. Allah'tan anlamamazlığa geldim ya.
Bana da gel bu yolda beraber yürüyelim. Bakalım bu yol bizi nereye götürecek dedi böyle manalı manalı.
Benim de durup dururken arabama binmek istedi. İlle de öne oturacağım diyor. Bir gazladım, kurtuldum elinden ya.
Ya ne yapalım bu karıyı biz be?
Vuralım kahpeye.
Vuralım anasını.
Vuralım be.
Yürüyün be.
Bu benim herife saldırmış.
Benimkine de.
Aha da geliyor. Vuralım kız kahpeye.
Haberleri izlediniz. İyi akşamlar.
Bizden ayrılmayın.